Merhaba. Değerlendirmede 6. dersimizde birim kavramını işleyeceğiz. Birim bir bütünün en küçük parçasıdır. Yani bir ölçekteki, örneğin metre yani ölçme aracındaki her bir santimetre bizim için bir birim olacaktır veya bir kilogramın içerisindeki her bir gram bizim için bir birim olacaktır. Yani bir bütünün en küçük parçasına birim diyeceğiz. Birimleri ikiye ayıracağız. Doğal birimler ve tanımlanmış birimler. Doğal birimler uzmanlar tarafından tanımlanmamış ama halk arasında kullanılan birimlerimizdir. Yani Osmanlı'da kullanmış olduğumuz fakat şu anda kullanmadığımız okka, arşın, endaze, ağırlık ve uzunluk ölçülerini doğal birimlere alacağız. Çünkü bunları hani o alanın uzmanları tanımlayıp da tüm dünya tarafından kabul edilmiş birimler değildir. Kulaç, adım, karış, çinik, batman, patlak gibi birçok halk arasında köylerimizde, ilçelerimizde kullanılan ölçüler vardır. Bunları da doğal birim kapsamına alacağız. Sayılar doğal birim kapsamındadır. Onun mantığına birazdan değineceğim. Ama sayma işlemi yapıyorsam, yani 10 tane kasa var, 5 tane sıra var, 20 tane araba var, 15 tane öğrenci var diyorsam burada doğal birimin kullanıldığını düşüneceksiniz. Tanımlanmış birim, bir bütünün ne kadarlık miktarına bir birim denileceği uzmanlar tarafından tanımlanan birimlerdir arkadaşlar. Yani kilometre, ne kadarlık uzunluğa kilometre denilecek, ne kadarlık ağırlığa kilogram denilecek, ne kadarlık işte hacme litre denilecek veya ne kadarlık süreye saat denilecek. Bunlar uzmanlar tarafından tanımlanmıştır. Aynı zamanda biz şu anda hani mil denizlerde kullanılıyor, inç, yardayı kullanmasak bile bunlar uzmanlar tarafından tanımlanıp İngiltere kaynaklı olsa da tüm dünyada kabul edilen birimler olduğu için bunları tanımlanmış birim kapsamına alacağız. Birimlerde bulunması gereken 3 tane özelliğimiz vardır. Eşitlik, genellik ve kullanışlılık. Eşitlik dediğimiz bir ölçekteki her bir birimin birbirine eşit olmasıdır. Yani bir metredeki her bir santimetre birbirine eşit uzunluktadır. Ancak 10 adım diyorsam her adımın uzunluğu birbiriyle aynı değildir. Benim adımımla sizin adımınız da aynı olmayacaktır. O zaman metreler eşitlik özelliğini sağlarken adım veya karış bunlar sağlamayacaktır. Genellik ölçekteki birimin dünyanın her yerinde aynı anlamda kullanılmasıdır. Şimdi dediğimiz gibi mil dünyanın her yerinde kullanılabilirken bizim geliştirmiş olduğumuz okka, arşın, endaze sadece ülkemizde kullanılıyordu. Veya batman, çinik diyoruz. Hani bulguru satarken vesaire 8 kiloluk unsurlara veya karpuz satarken batmanı kullanıyoruz da sadece biz kullanıyoruz. Başka bir ülkede vesaire kullanmadığı için genellik özelliğini sağlamaz. Ama kilogram kullanırsanız kilogram dünyanın her yerinde aynı anlamda kullanılan bir ağırlık ölçüsüdür ve genelliği sağlar. Kullanışlılık ölçülen özelliğe uygun büyüklükte birimin seçilmesidir. Yani ben iki il arasını Metre ile ölçersem, santimetre ile ölçersem eşitlik genelliği sağlasam da iki il arası çok uzak bir mesafe olduğu için kullanışlılık özelliğine uygun olmayacaktır. Yani orada santimetre o özelliği ölçerken uygun büyüklükte bir birim değildir. Biz iki il arasını kilometre cinsinden birimle ölçersek o zaman kullanışlılık özelliğini sağlamış oluruz. Şimdi okul ve ev arası 40 metre diyorsam hangi birim türüdür diye sorulursa burada 40 birim değildir. Burada metre birimdir. O yüzden bu tanımlanmış birimdir. Peki 40 metre diyorsam her bir metre diğer metreleri eşit midir? Evet eşittir. O zaman ne yaptı? Eşitlik özelliğini sağladı. Peki dünyanın her yerinde metre kullanılıyor mu? Evet, genelliği sağladı. Metre kullanılmaz santimetre veya kilometre yerine 40 metrelik bir mesafe için uygun büyüklükte bir ölçme aracı mı? Birim mi? Evet. O zaman kullanışlılığı da sağladı. Okul ile ev arası 40 adım dersem. Adım doğal birimdir. Eşitlik özelliğini niye sağlamaz? Benim her attığım adım birbirine eşit olmadığı gibi senin adımınla benim adımım da bir değildir. İki ev arasının adımla ölçülmesi dünyada kabul gören veya kullanılan bir durum değildir. Kullanışlılığa uygun mu? Evet uygun. İki ev arasını veya okulla ev arasını ben adımla ölçersem uygun büyüklükte bir ölçü kullanmış olurum. Eğer ben 40 adımlık mesafeyi karışla ölçmeye kalkarsam karış çok küçük bir ölçü kalacaktır. Orada kullanışlılığı sağlamamış olurum. 5 kilogram yaprak aldım dersem 5'e dikkat etmeyin. Kilogram. Kilogram tanımlanmış bir birimdir. Ve her kilogramdaki her gram birbirine eşittir. Dünyanın her yerinde kilogram kullanılır ve kilogram 5 kilogramlık bir nesneyi ölçmek için uygun büyüklükte bir birimdir. Bir patlak yaprak aldım dersek. Şimdi buradaki patlak işte 5 kiloluk plastik bidonların içerisine yaprağın basılmasıdır. Ortalama 5 kilo civarında gelecektir. Ama tüm dünya kabul ediyor mu? Etmiyor. Birçok ilde bile kullanılmıyor. O zaman bu doğal birimdir. Peki orada hepsi 5 kilogram mı motomot? Hayır. Bazısı 5 gram, 5 kilo 100 gram oluyor. Bazısı 4 kilo 900 gram oluyor. O zaman eşitliği sağlamadığı gibi dünyanın her yerinde kullanılmıyor ama kullanışlılığa uygun. Yani yaprak alıp satarken o 5 kilo civarındaki birim bizim ölçtüğümüz özelliğe uygun büyüklükte bir birim olacaktır. Film bugün 21.45'te başlayacak dersek saat ve dakika tanımlanmıştır. Eşitlik özelliğini sağlar, her saniye birbirine eşit sürededir. Genellik özelliğini sağlar, dünyanın her yerinde kullanırız ve buradaki saat dakika bizim o anı ifade etmemiz için uygun bir birimdir diyoruz. Galip gelen takım 3 puan aldı. Ya burada şuna girmeyin. Hocam öbür tarafta 3 puanın değeri karşılığı farklıdır değil.
Puan kısmına geleceksiniz. Puan tanımlanmıştır. Eşitliği de genelliği de kullanışlılığı da sağlar. Pazardan 3 kulaç kumaş aldım dersem bu doğal bir birimdir. Herkesin kulaç uzunluğu birbirine eşit değildir. Dünyanın her yerinde kulaç kullanılmayacaktır. Ama kumaş ölçerken kulaç uygun büyüklükte bir birim olacaktır. Bugün 410 sayfa kitap okudum dersek, bakın şuna dikkat edeceksiniz. Buradaki 410'a dikkat etmeyin. Sayfa bir birim mi? Hayır değil. Sayma işlemleri dedik. Sayfa. İşte 20 tane kedi var, 30 tane insan var, 40 tane araba var. Buradaki araba hani şu kadarlık büyüklüğe bir araba denir. Şu kadarlık uzunluğa sayfa denir gibi bir durum yok. Sayma işlemleri direkt doğal birimdir. Fakat sayfanın büyüklüğü küçüklüğü her yerde değişir mi? Veya içerisindeki yazı miktarı değişir. Eşitliği sağlamaz ama genelliği sağlar, kullanışlılığı da sağlar. 5 tane karpuz aldım dersem yine şu kadarlık büyüklüğe karpuz denir demiyoruz. O yüzden sayma işlemidir, doğal birimdir. Fakat 5 karpuzun büyüklüğü dünyanın her yerinde aynı değildir ve bu doğal birim olduğu için genellik özelliğini karpuz bir birim olmadığı için sağlamayacaktır ama kullanışlılığı sağlayacaktır. Tır ile 17.000 kilometre, 17.000 kilogram mal getirdim dersek. Şimdi kilogram dersem bu kullanılmış birimdir, tanımlanmış birimdir. Eşitliği sağlar mı? Evet sağlar. Genelliği sağlar mı? Evet, dünyanın her yerinde kilogram kullanılır. Ancak sen 17 ton deseydin, tonla ölçseydin daha uygun bir ölçü belirlemiş olurdun. Ama sen tuttun 17 ton diyeceğine 17.000 kilogram çok daha küçük bir birimle ölçme yaptığın için bu kullanışlılığı sağlamadı. Kayseri ile Niğde arası 120.000 metre dedim. Evet, metre tanımlanmış bir birim. Evet, eşitliği sağlar. Metre dünyanın her yerinde aynı anlamda kullanılır da iki il arasını ölçerken uygun büyüklükte bir ölçü değildir arkadaşlar. Bunun uygun büyüklükteki ölçüsü kilometredir. O yüzden metre iki il arasını ölçerken kullanışlılık özelliğini sağlamayacaktır. Masanın yüksekliği 17 karış. Karış doğal birimdir. Herkesin karış büyüklüğü birbirinden farklıdır. Dünyada hep karışla ölçme yapmıyoruz. Fakat burada masanın yüksekliğini ölçerken karış uygun büyüklükte bir birim olduğu için karış burada kullanışlılığı sağlar. Köylü bugün 6 çinik buğday sattı. Yani oraya pirinç koyarsan 6 kilodan farklı olacak. 6 çinik, 1 çinikte 8 kilogram var. 8 kilogramdan fazla gelebilir, az gelebilir. Buğday koyarsam daha farklı gelebilir. Yani çinik ortalama 8 kilo deriz bir çinik. O zaman eşitlik özelliğini sağlamıyor. Çiniği dünyanın her yerinde kullanmıyorlar. Genelliği de sağlamıyor. Ama hani o tarz pirinci satarken, alırken genelde 8 kilo 10 kilo civarında aldığımız için kullanışlılığı sağlayacaktır. Gemi 17 mil yol aldı. Yani buradaki denizlerde kullanılan uzunluk ölçüsü tanımlanmış bir birimdir. Eşitliği sağlayacaktır. İşte 1 kilometre 600 metre küsürlük bir ölçüdür. Kullanışlılığı da sağlayacaktır.
Sınavdan 70 puan aldık dersek puanı gördüğünüz anda tanımlanmış birimdir. Eşitlik, genellik ve kullanışlılık özelliklerini sağlar deriz. Şimdi 2 okka armut aldım dersek. Okka bir ağırlık ölçüsüydü fakat Osmanlı'da kullanılmıştı. Dünya tarafından genel bir kabul görmemişti. Görmediği için eşitliği sağlasa da genelliği sağlamıyor. Ama kullanışlılığı sağlar mı? Evet sağlar. Ortalama 3,5-4 kiloya yakın bir armut almış oluruz. 5 arşın kumaş kestim diyorsak. Şimdi arşın yine Osmanlı'da kullandığımız bir uzunluk ölçüsü. Doğal birim olarak kabul ediyoruz. Eşitliği sağlasa da dünya tarafından kabul edilen bir birim olmadı ama buradaki arşının kullanılması kumaş ölçümünde uygun büyüklükte bir birim mi? Evet, kullanışlılığı sağladı. Sınav 140 dakika sürdü dersek dakika tanımlanmış bir birimdir. Burada her dakika birbirine eşittir ve dünyanın her yerinde kullanılır. Fakat burada ben saniyeyi kullansaydım 140 dakika değil de 140 dakika çarpı 60 saniye öyle ifade etseydim işimi zorlaştırırdım. Kullanışlı olmazdı. O yüzden buradaki dakikanın kullanılması kullanışlılık özelliğini de sağlamıştır diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.